Kendi işimizden fazla sahip çıkacağız. Yani burada birincisi dininizin hakkı gelir. Allah'ın hakkı. Diyor ki önce kimin hakkı gelir? Önce Allah'ın hakkı. Sonra Resulullah'ın hakkı. Sonra size dini hizmetinizin, üstadınızın. Üstad orada kendisini söylüyor da üstadının hakkı diyor. Sonra annenin hakkı, sonra babanın hakkı. Yani şer-i şerife uygun silsile budur. Evvela Allah'ın hakkı gelir. Peki biz bütün varlığımızı Allah yoluna aynen öyle dökebiliyor muyuz? Dökemiyoruz. Burada iki etken var. Bir iman yetersizliğimiz. Bir ikincisi de İSLAM bize aynı zamanda muvazeneli olmayı emrediyor. Yani aileni de korumanı emrediyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hani bütün malını vermek isteyenleri engelliyordu ya. Sen bu haleti ruhiye içerisinde ol. Ailenin hukukunu da koru, çoluğunu çocuğunu da koru. Bir izzetli, şerefli bir Müslümanın yaşayacağı hayat standartı içerisinde muvazeneli yaşa. Ama birinci işin Allah'ın dini olduğunu bil. Elin işini yapmadığını bil en azından. Falan cemaatin işini yapmadığını bil. Hizmet ederken hoca efendinin bir işini yapmadığını bil. Veya o şehirdeki falan abinin bir işini yapmadığını bil. Allah'tan ötürü geliyorsun. Nasıl bunu sohbetlerde ifade ediyorsun? Bunu başın ağrıdığında, dişin ağrıdığında, bir meselede rahatsız olduğunda da savrulmamak için bir haleti ruhiye haline getirmek lazım. Kim terk ederse terk etsin. Buradaki şey şudur. Nihai nokta. Yeryüzündeki bütün insanlar Allah'ı terk etse ben seni terk etmem diyerek insan Allah'tan tarafa yürümeli.